<clears throat> Oha çüş lan.
<laughs>
<laughs> Ne hissediyorsun Can bu videoya girdiğimizde? Yani çok ilginç bir video çekiyoruz şu an.
Bilmiyorum ya, kendimi vurdurmuş gibi hissediyorum.
<laughs> Ya neyse tamam ya, çok iğrenç video önü şeylerimiz var. Neyse tamam hadi. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün dünyanın en saçma sapan o cehennem deliğine gireceğiz ve o kötü yorumları okuyacağız, değil mi Cem?
Bugün YouTube Türkiye'nin en dibine iniyoruz ve kötü, küfürlü, hakaret dolu yorumları okuyoruz. Hoş bulduk abi.
Aynen. <laughs> Ben daha önce böyle bir video çekmiş miydim Cem? Hatırlamıyorum ya.
Hayır, o videoyu ben çekmiştim. Şu an onu kopyalıyorsun, farkındaysın.
<laughs> Anında çalarım Cem.
Hadi bakalım. Çalıcı Selim. Başlıyoruz bu arada. Bak gerçekten iğrenç yorumlar var.
Arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, gerçekten çok iğrenç yorumlar var. Ben 7 yıldır bu işi yapıyorum ve daha önce bu tarz bir şey okumamıştım. Yani o bir neyse tamam ya. Arkadaşlar beğenirseniz devamı <laughs> gelecek. Niye açıklama yapıyorum ki?
Tamam bakalım.
Videoda zaten şey yapacağım. İlk ben mi sen mi?
Hiç fark etmez abi. Bayanlar önden, seni alalım.
<laughs>
<laughs>
Senin Allah cezanı vermesin. Cem bugün...
Ya ben bu arada deli gibi terliyorum. Benim gözlük bir de full ekran olacak değil mi bu videoya?
<laughs> Aynen.
Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar.
Aynen.
Beni seven böyle seviyor.
Cem senin çirkinliğini herkes görecek. <laughs>
Görsün abi, önemli olan iç güzelliği.
Oo Cem, o çirkinlerin uydurduğu bir yalandır ama biliyorsun değil mi?
Ya benim içim de zaten çirkin abi. Sıkıntı yok zaten. <laughs>
<laughs> Ya, neyse tamam arkadaşlar, dünyanın en gereksiz videosunu çekiyoruz. Bu arada bu seriyi severseniz beğeni atabilirsiniz. Çok ilginç yorumlar var. Hepsi bir videoya sığmıyor. Yani birkaç bölüm seri yapacağız.
Belki aynen devam edebiliriz. Bu kaç beğeni isteyelim abi? En azından bir şöyle 300 beğeni gelsin.
Aynen 302 like gelirse arkadaşlar <laughs> direkt olaya gireceğiz.
Seriye devam edeceğiz.
Aynen seriye devam edeceğiz. Neyse tamam, lafı uzatmıyorum Cem. Şimdi interaktif hacker ne yazmış biliyor musun Cem?
Evet, bekliyorum.
Şerefsiz demiş.
Kime?
Sarp'a demiş ama.
<laughs> O zaman alkışlıyorum abi.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, Sarp'la çektiğim bir videonun altına yorum gelmiş ve Sarp'a direkt bu arkadaşımız şerefsiz demiş. Neyse ya.
Sebebi ne peki?
<laughs> Ya sebebi yok ki kanka yani.
Çok şey değil. Neyse, uzatmaya gerek yok.
<laughs> Çok <laughs> Ya neyse tamam, hadi ikinci yoruma geçelim.
Kankam o yani Ersin Kaka. <laughs>
<laughs> Evet.
Ersin KK demiş ki yapacağınız seriye sokam. İkinizi de çıkıyorum takipten.
Oha. Hangi seriden bahsediyor?
Görüşürüz. Abi yeni başladığımız Minecraft serisi vardı ya, en son çektiğimiz Survival serisinden çok rahatsız olmuş böyle. <laughs> Anlamsız bir şekilde. Bu böyle tamam hadi görüşürüz abi, çıkabilirsin.
<laughs>
Çok niye bu kadar sinirlendi ben onu anlamadım açıkçası yani.
Aynen, o seride de bir şey yapmıyoruz ki ya. Neyse de.
Kötü bir şey ne yaptık? Ne yapmış olabiliriz sana o kadar kötü?
<laughs> Ne yapmış olabiliriz ya? Cem beni de bu bataklığa soktun.
Ya geç.
Hadi bakalım. Ben daha önce böyle bir video çekmedim ya.
Mesela bu arada ikimizin yorumlarını birbirimiz bilmiyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben kendi yorumlarımı aldım. Selim abi de kendi yorumlarını aldı. Sıra sende abi şu an.
Aynen, yorumlarda da yazın arkadaşlar. Kimin kötü yorumları daha kötü. <laughs>
Aynen. Kim kazandı <laughs> küfürlü yorum savaşını yazın.
Aynen. Arkadaşlar bu kötü bir yorum değil. Aslında doğru bir yorum. Leonluk adam ne demiş biliyor musun?
Hadi bak.
Ve bunu 100.000 kez söylemiş.
Ne demek?
Satıcı Sarp, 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 satıcı Sarp. Yani daha devamını getiremedim.
Bir şey diyeyim, artı sonsuz ben de ekliyorum satıcı Sarp.
Aynen. Herkes yoruma satıcı Sarp yazsın arkadaşlar.
Sattı gitti abi. Ben de katılıyorum kardeşimize.
Aynen. Paranın köpeği Sarp. <laughs> Hadi bakalım sendeyiz.
Vurdurucu Sarp. <laughs> Tamam.
Oo! Tamam.
Emir Eser demiş ki oradan bakınca game mode'dan elinizle koyduğunuzu anlamayacak kadar gerizekalı olduğumuzu düşünüyorlar herhalde. Öncelikle senin Türkçen çok kötü, onu söyleyeyim. İkincisi de abi neye söylemiş bunu biliyor musun? Game mode'dan aldık diye.
Ne?
Seninle Diamond bulma challenge yapmıştık. Ben üst üste Diamond'lar bulmuştum ya.
Evet, aynen.
Abi Allah için söyle, game mode açtık mı? O Diamond'ları gidip koyduk mu ya seninle?
Asla arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten Diamond'ları game mode'dan alsaydı ben şu an söylerdim biliyor musun? Bak ciddi ciddi söylerdim.
Yok hakikaten öyle bir şey yapmadık. Bir de inanılmaz aynen inanılmaz tesadüf peş peşe bulduk.
Ama tamamıyla şans eseri oldu ya o.
Yapmayın abi yani.
Yani arkadaşlar yani ama çok gerçekçi söylemiş yani, sanki oradaymış gibi falan.
Tamam okey.
İlginç.
Bir de geri ya tamam ya.
Ha bir de yani neyse. <laughs> Cem bu bataklığa hiç girmeyecektik kardeşim.
Sıra sende, bekliyorum.
Evet. Geçmişinden kaçamayacaksın Cem demiş. Bu kötü yorum değil değil mi bu?
Ya yok ya belki bir
Ama ne demiş sonunda? Öküz Cem demiş. <laughs>
sonunda öküzcem mi yazmış?
Aynen.
Ya <laughs> bir şey bak oğlum, sinirleniyorum ya.
<laughs>
Şu an belli etmesem de biraz sinirliyim arkadaşlar ama geçmişimden kaçamayacak mıyım abi sence, bilmiyorum ya.
Aynen. Cem, ben olduğum sürece sen daima 2 numarasın. <laughs> Yani bu soruyla bilmiyorum nasıl bir cevap. Neyse tamam ya, saçma sapan.
Ama şöyle düşünmek lazım. Asansörlerde bir numara 2'nin altındadır abi.
Ya tamam Cem, diğer yoruma geçebilir miyiz kardeşim?
<laughs>
<laughs>
Bu yorumun üstüne yine bana gelen bir yorum bu. Ya bu Cem geri zekalı ya. Mal, beyinsiz. Hüseyin teşekkür ederim.
Teşekkürler Hüseyin. Bana ne gelmiş Cem? Selim abi yıllar önce de izliyordum da çok yapmacık olmuşsun. Cem abi de hiçbir değişiklik yok. Biraz kendin gibi davranırsan sevinirim. Bunu yapıcı eleştiri olarak al lütfen demiş. Evet doğru.
Ya
Yani şöyle yani arkadaş küfür etmemiş.
Bak bu tarz eleştirileri seviyorum.
Evet.
Yani en azından böyle yapıcı bir eleştiri oluyor. Ama haklı olduğunu söyleyemem. Çünkü ben yapmacık davranmıyorum arkadaşlar.
Ya ben katılıyorum. Sen yapmacıksın var ya. Gerçek hayatta Selim abiye bir bakın, hiç böyle alakası bile yok ya. Tabii bambaşka bir adam.
Oo. <laughs> Nasılım lan gerçek hayatta?
Yok be, şaka yapıyorum ya.
<laughs>
O kadar laf sokuyorsun bana videoda. Tabii ki cevap vereceğim. Gözünü seveyim, yapma ya. Zaten yorumlar bana küfür. Bak hani hepsi bana gelen küfürlerden oluşuyor. Bir de sen üstüme geliyorsun abi. Teşekkür ederim.
Aynen. Rica ederim Cem, her zaman.
Yazıklar olsun. Ben çıkıyorum. Gidiyorum bu videodan.
<laughs> Cem yorumları koy öyle git.
Eren Abalı demiş ki hangi Cem
Oho! Sen ya o <laughs> ya geri zekalı herif. Biz onu hangi Cem sivil Cem, hangi Cem taklaya geleceğim diye espri yapıyoruz. Allah aşkına ben bu videoyu nasıl izlerken yani o espriyi <laughs> ilk duyduğunda eli neredeydi çok merak ediyorum bu arkadaşın.
Ya bunu büyük ihtimalle zaten sansürlemişizdir ama anlayan anladı. Abi çok <laughs> çok pislik ya.
Çok iğrenç ama ya. Çok çok pislik ya. Yani harbiden çok pislik. Yani bir de o espriyi bildiği halde yani o espri mesela hangi Cem sivil Cem, hangi Cem işte taklaya geleceğim.
Ya onlar da bir şey yok. Onlar komik zaten de bu biraz <laughs> fazla.
Hayır yani o esprileri biliyor. Demek ki bizim eski takipçi ve böyle bir yorum atıyor.
Tabii.
Ondan sonra Selim abi çok bozdun.
Sen bozmuşsun ama yani.
La <laughs> bu ne lan?
Baksana kendine.
Abi çok iğrenç.
Hadi geç ya. Ben bunun üstüne konuşmak istemiyorum ya.
Neyse. Para bunları çok bozdu. Menderes Kurt.
Hangi para lan? Banka hesabımda 20 lira falan var benim yani.
<laughs>
Selim abi için söylüyorsan onu kendi açıklasın da benim banka hesabımda 20 lira falan var yani.
Benim de banka hesabımda 20 var kanka.
Ama 20 milyon.
<laughs> Milyon.
<laughs>
Ya arkadaşlar bu para bunları çok bozdu derken ben buna da katılmıyorum. Hatta açık söyleyeyim çok gerizekalı bir yorum olduğunu düşünüyorum. Ya abicim YouTuber'lar milyon dolarlık evlerini gösteriyorlar. Arabalarını gösteriyorlar. Ne bileyim bir şey yapıyor. Lan ben de ne zaman gördünüz öyle bir şey?
Yani haklısın abi ama.
Yani para bunları bozdu şeyini ben kabul etmiyorum abi. Neden kabul etmiyorum biliyor musun? Hadi böyle ne bileyim rapçi gibi böyle takılır işte saatim Rolex bilmem ne falan filan yaparım. Okey tamam mı? Ha, hiçbir şey yok ya. Alt tarafı koltukta oturuyorum.
Ama şunu da söylemek lazım. Bizi bozacak kadar parayı henüz kazanmadık yani. Onun için böyle 200-300 bin liralar falan değil de böyle milyar dolarlar falan olsa belki bozarım ben, açık söyleyeyim ben.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar Cem parayı görünce bozuyor.
<laughs>
Ya şaka bir yana ha, öyle bir şey de yok lan, saç modelim bile aynı ya. Ya neyse tamam geçeceğim. Sendeyiz.
Bu biraz seni yakından yaralayacak bir yorum abi. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Arda Atay arkadaşımız demiş ki, bunu kaç kere söylemiş biliyor musun? Yani 20 kere falan yazmış herhalde böyle bir.
Evet.
Arkadan vurdur Selim dede. <laughs>
Ah.
Ben susuyorum, cevap sende tamamen. Hiçbir şey demiyorum.
Arkadaşın dede fantazisi varmış, onu anladık buradan.
<laughs>
<laughs> Senin Allah cezanı vermesin. Bunu bir de sürekli mi yazmış kanka?
Ya. <coughs> Bunu böyle alt alta yazmış bir sürü abi. Bir de 2-3 kere yorum atmış bundan yani, öyle düşün.
<sighs>
Yapacak bir şey yok.
Neyse. Neyse kankacığım. <laughs> Oğlum Yasin Allah cezanı vermesin. Düşünsene bir de bunu hayal ederek yazdı ya onu. Neyse. <laughs>
<laughs> Ya tam konuyu kapatalım, hayal gücüm çalışmaya başlıyor lütfen.
Ya. Tamam. Tamam.
Geç geç.
Bak şimdi tamam. Mehmet Fatih Köroğlu ne demiş biliyor musun? Yeter başındakinin bokunu çıkardın paranın köpeği Selim. Yani başındaki derken şey bandanadan falan mı bahsediyor? Ha bir dakika, ikinci yorumu da var.
Başındakinin bu.
Başındaki bandanayı çıkar bokunu. Çıkardın paranın köpeği Selim. Abi bunu...
Ne alaka? Bandanayla ne alakası var parayla köpek? Ne? Ne?
Abi <laughs> başındaki bandanayı çıkar bokunu. Bak.
Başındaki bandanayı çıkar, bokunu çıkardın.
Bokunu.
Kez o noktalama işareti kullanmamış.
Ha bokunu. Ha <laughs> evet. Bokunu çıkardın paranın köpeği Selim. Parayla ne alakası var oğlum bunun? Bandanın.
Evet, bence de hiçbir alakası yok. Bilmiyorum abi, çok gereksiz ya.
Evet.
Biraz önce zaten para meselesine cevap verdik. Hiç ciddiye bile almayın.
Aynen. Ya zaten doğru düzgün yazamıyor ki. Neyini ciddiye <laughs> alacağım ben bunun? <laughs>
Abi senin üstüne çok geliyoruz ama sayıların babası demiş ki şerefsiz, haysiyetsiz, angut Selim.
Oğlum şerefsiz, haysiyetsiz, angutlu mu nereden gördün ya?
Bir şey diyeceğim. Bunlar bu arada hakikaten ağır laflar arkadaşlar. Bu böyle şaka olarak falan troll diye yazanlar da oluyor böyle şeyleri. Komik değil ya.
Ya gerçekten komik değil, çok iğrenç ya. Cem. Yani
Ya bu arada şunu da baştan söyleyelim bu arada. Bu laflar size değil arkadaşlar. Bunlar bizim aldığımız binlerce, on binlerce yorumdan birkaç tanesi sadece. Öyle düşün.
aynen öyle. Aynen öyle arkadaşlar. Yani şimdi bizim gerçekten çok seven siz değerli takipçilerin yanı sıra böyle angutlarla da uğraşıyoruz. Görün istedik <laughs> yani. Ne diyelim abi?
%99'u zaten bizim sevdiğimiz takipçilerimiz. %1'i de bizi takip edip bize böyle garip garip küfürler eden insanlar. Onu ben anlayamadım, bilmiyorum.
Valla ben buradan arkadaşlara sesleniyorum. Öyle garip garip böyle yorumlarda küfürler falan görürlerse yapıştırsınlar cevabı ya. Benden sizlere sonsuz izin arkadaşlar.
Ya tabii canım. Aynen öyle. Aynen öyle. Sen de bir sonraki yorum.
Malların daha ünlü olduğu ülkemizde Selim abi de kendini mallığa vurdu artık.
Bunu neye göre yazmış lan?
Şimdi bence cümlenin ilk kısmı doğru. Mallar daha ünlü oluyor, evet.
Evet ama Selim abi de kendini mallığa vurdu artık. Ve bunu 7 ay önce yazmış. 7 ay önce nasıl bir mallık yapmış olabilirim ya?
Yok, 7 ay önce, 2 yıl önce, şu an falan ben öyle bir şey görmüyorum ya. Ya biraz değişiyoruz, hani onu kabul edelim.
Aynen.
Herkes değişiyor arkadaşlar. Siz de büyüyorsunuz, biz de değişiyoruz falan. Ama mallık olarak ne yaptık ya?
<laughs>
Bir malcı hiçbir şey yapmadık yani videolarda falan. Abicim gidin bir Türk YouTube'una bakın, hani gerçekten mal diyeceğiniz kişi biz değiliz bence orada.
Evet kanka. <laughs> Aynen. Yani bize sıra gelene kadar bizim önümüzde çok insan var. Bu arada buna çok güzel bir cevap gelmiş. Siktir lan. <laughs>
<laughs> Helal olsun.
El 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 o. <laughs> Evet.
<laughs> Helal.
<laughs>
Helal. Gerçekten helal olsun. Bu arada ben abi bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ben ciddi ciddi şu an sinirlendim.
Evet, ne oldu ya? Hayırdır?
Çok sinirliyim. Bak bu yorumları üst üste üst üste üst üste okudum. Bir de bu videoda hepsini de alamadık biz bunların arkadaşlar.
Aynen. Yani sadece binde biri.
Bak gelen yoruma bak. İlknur Özşahin demiş ki abi tam bir salaksın. O adam dünya birincisi. Tam bir sıfatsızsın. Mal oğlu mal.
Ne için? O adam derken hangi adamdan bahsediyor?
Ya Speed Builders'da birine yenildim. O dünya birincisi. Sen sıfatsızsın. Mal oğlu mal. Tam bir salak. O...
Oo, Cem.
Ya hayır anasını satayım.
Vallahi.
Yani oyun oynuyoruz ya. Oğlum çok <laughs> sinirliyim şu an. Kafayı yiyeceğim biliyor musun?
Abi bak ben de kafayı yiyeceğim ama bak The Aka senin moralini düzeltecek bir yorum geliyor. Yani benim de moralimi düzeltiyor. Abi para seni bozmadı.
Hadi bakalım.
Kötü yorumlar seni bozdu. O yorumları yazanın nokta nokta nokta. <laughs> Lan oğlum bu <laughs> kötü yorumlar da beni bozmadı yani.
Haklı abi. Yok.
Arkadaşlar şu ana kadar kaç yorum almışsındır?
Ya abi sayısız ya.
Değil mi? Sayısız yani. Milyonu geçmiştir ya.
Tabii canım. Ya onu bilmiyorum.
Tabii milyonları geçmiştir arkadaşlar. Ama milyonların %1'i çok büyük bir rakam. <laughs> Yani öyle düşündüğünüz zaman.
E tabii. Ama şöyle de düşün. Güzel yorumları okuyoruz videosu gibi bir şey de yapmak istiyorum ben mesela kendim. Bu arada Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kesinlikle. Evet, sağ üst kartta arkadaşlar.
Sağ üstteki karttan.
Bak ama sana uzun bir yorum okuyacağım. Bak bu çok güzel bir yorum.
Oku. Hadi oku bakalım.
Abi benim bildiğim sen burada 6 yıldır video çekiyorsun. Hepsinde bizi güldürmeye çalışıyorsun ve bunun için uğraşıyorsun. Şimdi burada adam geliyor diyor. Abi Sarp nerede? Abi sen de bozdun. Ha abi eskiden daha iyiydin. Zaten adam akıllı video çekse diye saçma sapan yorumlar geliyor. Ve onlar senin isteklerini umursamazken sen onları söylediği şeyleri dikkate alıyorsun. Onlar da devam ediyor. Sen ne kadar anlatırsan anlat anlamayacak adamlar var dede. Oğlum bak ne kadar güzel yazmış ya.
Evet.
Bak
Ya bizim tam olarak bizim düşüncelerimizi dökmüş bu arada yani.
ve tam olarak benim, yani beni gerçekten karşılıksız seven ve benim de gerçekten karşılıksız sevdiğim takipçilerim bunlar işte. Abi sen dışarıda etrafı gezerek video çekmek istiyorsan öyle yap. Oturarak video çekmek istiyorsan öyle yap. Buna kimse karışamaz. Bunlar da sen öbür YouTuber'lar aksine abonelerin yorumlarına önem verdiğin için üstüne geliyorlar ve sen onları dinliyorsun. Onlar daha iyisini istiyor. Sen Forest çeksen abi ilkel yaşam çek diyecekler. Onlar yataktan oturup izledikleri için bu videonun editleri her şeyi kolay sanıyorlar. Neyse sizi çok seviyorum ve nasıl video çekmek istiyorsan öyle çek abi. Kanal senin, irade senin. Ben bunu kardeşim alkışlıyorum ya.
Ben de alkışlıyorum.
İşte bizim gerçek takipçilerimiz Cem.
Kesinlikle öyle. Biz de seni ve senin gibi olan bütün takipçilerimizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz ve çok teşekkür ediyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Ya ben bunun üzerine kankacım bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun üzerine kötü yorum okumam ya.
Yo, ben de istemiyorum. Hepsini sildim zaten şimdi.
Sil kanka.
Görmek bile istemiyorum. Yazıklar olsun ya.
Aynen ben bunun üzerine okumam. Bu yorumun üzerine okumam. Ama arkadaşlar nasıl yorumların geldiğini merak ediyorsanız sizin için bir sonraki bölümde de okuyabilirim. Hatta Garbarius'ta da devam edeceğiz.
Evet.
Garbarius kanalına da mutlaka abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz arkadaşlar böyle spama düşmüş, böyle eksik gedik, bilmediğiniz, görmediğiniz böyle ilginç yorumları sizlere okuyabiliriz. İyi bir seri de olabilir. En azından neye maruz kaldığımızı da görürsünüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Taklaya gelmeyin.